Herkese Tofaş Modifiye Part altıdan selamlar. Biliyoruz arayı çok açtık, çok özlediniz. Tofaş'ı özlediniz. Bizi özlediğinizi pek zannetmiyorum ama yeni oto yıkama dükkanı açtık. Buraların düzenini oturtturmaya çalıştık. Hayalet göstergemiz geldi. Biz takarken bir yanlış bağlantı yaptığımız için hayalet göstergeyi yaktık. Tekrar geri gönderdik. Revize edildi, geri geldi. Hayalet göstergemiz bu kutunun içinde. Burada da bir döner bıçağım var. Şurada açalım sizlerle birlikte. Bu nereden açılıyor? Herhangi bir açılma yeri yok. Buradan C Z N Burak abimize de selamlar. Bu nasıl bir kutu ya? Allah'tan teknoloji kanalı değiliz ha. Boşver hayalet göstergeyi falan. Burada balon var. Neyse konudan çok uzaklaşmayalım. Bunlarla daha sonra ilgileneceğim boş vakitlerimde. Şu an hayalet göstergeyi paketinden çıkarıyorum. Açıyorum. Açıyorum. Eee. Hayalet göstergemiz bu arkadaşlar. Sarılmış, sarmalanmış. Burada da abimiz şeyleri yazmış. Aracın soketlerinden bağlantı alırken doğruluğunu kontrol edin. Üretim yılına bağlı olarak soket uçları değişir. Benzin ve hararet uçlarına kesinlikle on iki volt uygulamayın. Tempra motor araçlarda uzun far bağlantısını röle ile yapınız. Bu ilk aldığımızda yoktu. Biz yaktık. Ardından demek ki ihtiyaç duyulmuş ve bazı yeni şeyler test edildiği için bunlar yapıştırılmış. İnşallah doğru yaparız umarım. Çok fazla ayarı var arkadaşlar. Yani direkt Tofaş'la uyumlu bir gösterge. Hani emniyet kemerinden el frenine kadar gösteriyor. Ama biz onları takar mıyız bilmiyorum. Şuradaki kablo gününe bakın. Bir kilometre, bir hararet, elektrik uçları, onları takarız gibi geliyor bana. Çok ince ayrıntısına girer miyiz? Ona bakacağız çünkü ince ayrıntısına girerken yaktık. Hani diğer her şey çalışıyordu, devirinden kilometresine kadar elektriğini vermiştik. Ama el frenini takarken yanmıştı. O yüzden basit şeyleri yapıp diğer o detaylıları yapmayız herhalde yanmasın diye. Bir bakacağız şimdi. Hayalet göstergemizi göstereyim size burada detaylıyken. Şimdi üç bölmeden oluşuyor. Hani dijitaller oluyor bazen böyle renkli renkli parça parça. Bu öyle değil. Tam ekran olmak üzere üç tane ekranı var. Birazdan zaten elektrik bağladığımızda göreceksiniz. Bu bizim eski göstergemiz. Klasik Tofaş göstergesi. Başka neyimiz var? Size göstereyim. Burada elektrikli katlanır aynamızın sigortası var. Alarmla birlikte çalışması açısından normal merkezi kilitle. Onlar bağlantıları. Bu kaportacı da boyattığımız için bu şekilde kapatılmış. Buradan bantlarını falan sökeyim. Bu bagajın altını da ses sistemi yapacağız. Ardından arka camın önünü pandizotları yapacağız koltukların arkasına. İşte seramik kaplamasını, pasta cilasını kendi dükkanımızda yapacağız. Bunların aşamalarını göreceksiniz. İndeş teyipler vesaire gelecek. Elektrikli katlanır aynaları zaten montajını yapacağız. Ama şu anki ilk aşamada yapmamız gereken bu hayalet göstergeyi takmak. Sizleri de fazla bekletmek istemiyorum. Gelin birlikte hayalet göstergeyi takmaya başlayalım. Arkadaşlar burası göstergemizin yeri. Burada işte altılı, sekizli, dörtlü kablolarımız var. Burada kilometre telimiz, halatımız, toz toprak var yani. Yılların verdiği yorgunluk. Eski göstergeyle tek tek denememiz gerekiyor. Bunu ben tek başıma yapamam. Birisi de kamerayı tutacak kimse yok şu an. Ali ile birlikte deneye deneye yapmamız lazım. Taktıktan sonra tekrardan görüşmek üzere.
Merhabalar arkadaşlar. Aradan bir yirmi yirmi beş gün kadar geçti. Katlanır aynayı takarken sigortayı yaktım ben.
Ondan sonra Emirhan hayalet ekranı takarken hayalet ekranı yaktı. Yani biz elektrik işinden anlamadığımıza kanaat getirene kadar belli bir harcamalarımızın olması gerekti yani. Belli bir parayı ziyan ettik. Sonra yeni katlanır ayna ve hayalet ekran siparişimizi verdik ve şu an aracımız üzerine takılmış bulunmakta. Gittik elektrikçiye yaptırdık arkadaşlar. Belli ki bu işin ehli biz değiliz. Bu arada arkadaşlar hazır böyle Emirhan da biraz geriye gitmişken yeni tabelalar yaptırdık. Bu fiyatlar açılışı özel fiyatlar arkadaşlar. beş yüz lira gibi cüzi bir rakama çıkıyor. Kendi mekanımız diye söylemiyorum ama uygun. Bildiğiniz üzere önceden aynalarımız piyano bilekti ve katlanmıyordu. Ayna dediğin katlanacak abi. Katlanan aynalarımızı aracın renginde boyattık bu sefer. Daha hoş olduğunu, bütünlüğünü yakaladığını düşünüyorum. Piyano bilek olsa kötü mü dururdu? Büyük ihtimal durmazdı. Bunlar eski aynalarımız. Bunları ben bu zamana kadar atıyordum. Öyle bir saçmalık yapıyordum. Eğer bu parçalara ihtiyacı olan varsa yorum kısmına yazsın. İlk gördüğüme bu parçaları kargoyla yollayayım. Çünkü atıyoruz burada, rezil oluyor. Gerek yok. Yani birinizin işini görüyorsa ne mutlu bize. Hepsi kullanılacak şeyler. Kullanırsınız. Şöyle koyayım şunları. Bildiğiniz üzere arkadaşlar büyük proje büyük proje diyoruz. Geçen kendime bunu aldım. Arkadaşlar şimdi vergi zammıyla falan o kadar paralara çıktı ki bir araba almak. Ve mazot fiyatları falan acayip yükseldi. Ben de dedim ki az daha ölüyordum. Ben de dedim ki kendime gideyim bir bisiklet alayım. İşte mazot derdi yok arkadaşlar. yüz bin bakımı yok. Burada Emirhan'ın yeni arabası var ama bunu çekmeyelim Emirhan dur. Uzun süre araba sürdüğümüz için hiç böyle hareket edemiyoruz. Bu da güzel bir detay oldu. Şurada da Bella Karker yazıyor. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Buradan Can'a sevgiler ve selamlar. Grafitileri çok beğendik Can. Eline emeğine sağlık. Bizi çok mutlu ettin. Yalnız bunun da balatası iyi bitmiş. Yine Ö T V zamandan sonra anca buna bineriz zaten. O kadar konuştuk. Önce size katlanır aynalarımızı göstereyim. Abi ya. Tofaş'ta bile şu lüksü kendimize yaşattık ya, biz bu işi biliyoruz bak. Tabi bu Passat gibi içeriden tuşu yok ama bu da bence gayet yeterli ve tatmin eder bu araba için. Bu, bu araba için yapılmış bir şey değil tabi doğal olarak. Sigorta takıyorsunuz, sigortayı kablolarla çekiyorsunuz. Kapının içinde şu an sigortası. Çok uzun bir işlem olduğu için onu çekmek istemedik. Ama neticede şu saatten sonra katlanır aynalarımız var. Gayet de güzel. Çatır çatır da açılıyor, çatır çatır da kapanıyor. Epey vakit ve epey para süren şu hayalet ekran olayını göstereceğim size. Açıyorum. Baba küçük burjuvazi miydi o? Baba o küçük burjuvazi miydi? Neydi o? Açar açmaz bizim kanalımızın logosu çıkıyor arkadaşlar. Tofaş çıkıyor. İşte böyle havalı bir göstergeler falan burada geliyorlar. Tofaş'a dijital gösterge yapan YouTube kanalı gördüm. Ama bu dijital bir gösterge değil. Bunun ötesinde hayalet başlığı altında satılan bir gösterge. Bunu yapanı görmedim. Belki vardır, belki yoktur. Ama yapanı görmediğim için şu an ilk biz yaptık demek istiyorum. Ama neticede bu saatten sonra hayalet ekranlı katlanır aynalı bir Tofaş'ımız var. Zaten döşemelerimiz akıllara zarar. Döşemeleri gör Emirhan. Abi paspaslarımıza baksana. Gerçekten de arabanın bir yıkamaya ihtiyacı var. Allah'tan tanıdık yıkamacı var dermiş. Farlarımız akıllara zarar. Böyle gör.
Yalnız bu araba mavi bir lens takmış. Katlanır aynamız var, hayaletimiz var, R G B ampullerimiz var, akıllara zarar bir iç döşememiz var. Siz de eğer kendinize özel hayalet gösterge yaptırmak istiyorsanız aşağı hayalet göstergenin linkini bıraktım. Oradan yaptırabilirsiniz. Artık sıra yavaş yavaş ses sistemine geldi. Bu arabaya bir ses sistemi koymamız lazım. Arabayı hala basmadık, basmamız lazım. Eylül ayı içerisinde bu Tofaş'ı bitirmek için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Biliyorum Tofaş partlarında çok geri kaldık. Hayalet ekranı ve katlanır aynaları yaktığımız için bu kadar uzun sürdü. Tekrar sipariş veriyorsunuz, tekrar gelmesini bekliyorsunuz falan fişmeken. Dediğim gibi bu konuda mahcubiyetimiz var. Eylül ayı içinde bitirerek bunu telafi edeceğimizi umuyorum. Ben size şöyle bir müjde vereyim. on beş yirmi gün içinde Tofaş'ı bitireceğiz. Kediyi bitireceğiz. Emirhan'ın yeni arabasını göstereceğiz. Onun videosunu çektim ama şu an montajlamadım. Emirhan yeni bir araba aldı. Güzel de bir araba. Onun modifiyesini bitireceğiz. Emirhan'ın yeni arabasının. Yani fantastik bir ay olacak Küçük Burjuvazi kanalı için. Yeni videolardan haberdar olmak için hemen kanala abone olabilirsiniz. Ve bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Tofaş Part yedi yirmi beş bin like'da gelir arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.